Merhabalar sevgili çocuklar. Ben İsabet Okulları Türkçe Öğretmeni Ebru Toklu. İsabet Online Türkçe dersine hoş geldiniz. Geçen hafta da yine birlikteydik. Yapılarına göre fiiller üzerinde durmuştuk. Gruplardan özellikle belirttim. Bu bir aylık bir süreç çocuklar, hızlı geçmemiz doğru değil. Tabii ki siz bu arada kitap okumalarınızı ve aynı zamanda da paragraf çözümlerinizi asla ihmal etmiyorsunuz. Ve dil bilgisi konusu olarak da geçmişe yönelik sorular artı yapılarına göre fiilleri çözerek gidiyorsunuz. Yapılarına göre fiillerin üçe ayrıldığını belirtmiştik. Basit, türemiş ve birleşik fiiller. Birleşik fiillerin kendi içerisinde üçe ayrıldığını söylemiştik. Kurallı birleşik fiiller, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller, anlamca kaynaşmış birleşik fiiller demiştik. Kurallı birleşik fiillerin yeterlilik fiili, tezlik fiili, sürerlik fiili, yaklaşma fiili olmak üzere de dört başlığı olduğunu söylemiştik. Tek tek de hepsini görmüştük. Sizlere yardımcı olabilmek için şöyle bir tablo oluşturdum. Siz de evde bu tabloyu ister defterinize ister de slide yoluyla yine takip edebilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Bakalım biz geçen hafta işlediğimiz fiilde yapı konusunu ne kadar anlamışız? Biliyorsunuz ki pekiştirmenin en iyi yolu soru çözmektir çocuklar. Ne kadar soru çözerseniz o kadar iyi pekiştirirsiniz ve tekrar etmiş olursunuz. Unutmayın lütfen. Hazır olduğunuzu düşünüyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş bir fiil yoktur? Bakın bu sondaki ifadelere dikkat ediyoruz. En büyük hataları buralarda yapıyorsunuz. Bazen konuyu çok iyi bilmenize rağmen soruyu yanlış okumaktan dolayı hatalar yapabiliyoruz. Biz türemiş fiil olmayanı bulacağız. Türemiş fiil neydi? Bir fiil ya da bir isim kök ne yapıyordu? Yeni bir yapıda fiil türetiyordu. Beden eğitiminde bütün herkesi koşturdu. Koşturdu. Koşmaktan koşturmak olmuş. Yani türemiş. Kafesteki kanarya gün boyu ötüyordu. Ben bunu bir kenara koymak istiyorum. C. Yüksek tepeleri de aşınca köy bir lahana tarlası gibi göründü. Görmekten görünmek gene türedi.
Şehrin üzerine dökülen bulut bir anda her yeri kararttı. Karadan kararttı ifadesi geldi. Ama Bursa'da baktığım zaman kafesteki kanarya gün boyu ötüyordu. Gördüğünüz üzere ötmek şimdiki zaman ve geçmiş zaman ifadesi almış. Bu ekler de ne yapmamış çocuklar? Kelimenin anlamını değiştirmemiş. Farklı soru tarzları tanı lütfen. Ne kadar soru çözersen o kadar değişik soru tarzları tanırsın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı yapıda bir fiil kullanılmıştır diyor. Bakın çocuklar, burada başta verdiğim 3 başlığı da incelemek zorundasınız. Hemen bakayım. A. Akşam bu mekanı ziyaret edeceğiz. Etmek var değil mi? Etmek, olmak, kılmak, eylemekten. Yani yardımcı fiille oluşmuş bir birleşik fiil var. Olanları duyunca hemen telefon etti. Burada ne var? Yine etmek, olmak, yardımcı fiil var. Olacakları önceden hissetti. Ne demiştik? Birleşik de yazılabilirdi bir ses olayı oluyorsa ki burada bir ses olayı olmuş. Yine etmek var. Yani yardımcı fiille oluşmuş birleşik bir fiil. Ama Denizli'ye geldiğim zaman anneme güzel bir yüzük aldım. Burada almak basit bir fiil gördüğünüz gibi. O zaman yapacağı A, B, C birleşik fiilken D ne oldu? Basit bir fiil olarak karşıma çıktı. Dikkat demişim. Demek ki burada özellikle bir şeylere dikkat edeceğim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bileşik bir fiil vardır? Özellikle böyle yazdım çocuklar. Normalde aslında doğrusu birleşiktir. Ama maalesef bazı kaynaklarda bu ifadeyi de çok gördüğüm için eğer görürseniz hata yapmayın diye aynı şeyi söylemek istiyorlar. Sadece hatalı bir yazım. Bu yüzden her iki ifadeye de lütfen dikkat ediyorsunuz. Hemen bakalım o zaman. A. Amcam beni görünce hızlı koştu. Yani koşmak burada sadece basit bir fiil olarak kullanıldı. Alttaki kızlar çok gürültü yapıyor demiş. Yine yapmak bir tane ne almış çocuklar? Zaman eki almış. O zaman sadece basit bir fiil görüyorum. Sen gide dur, ben sonradan arkandan gelirim. Bakın çocuklar, iki tane arka arkaya cümle var.
Ve maalesef ben sınavda bu kadar renkli görmeyeceğim tabii ki şıkları. Sen gide dur, ben sonradan arkandan gelirim diyor. Eğer ben sadece gelirimi görürsem burada birleşik bir fiil olmadığını düşüneceğim. Oysa hemen görüyorum ki gide dur, gitmek, e durmak. Sürerlik fiili var burada. Ben bunu görmeliyim. Bunu görebilmek için de soruyu dikkatli okumalıyım. D. Kardeşim yarın kazağımı giyecek. Yine giymek fiili var. Ecek, acak var burada da. Yani basit bir fiil var. Doğru cevap ne oluyor çocuklar? Ceyhan oluyor. Dikkat ediyorum. Evet, aslında bu kadar basit. Eğer tekrarımı yaptıysam güzelce soruları da çözmem kolay oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bize ne demiş? Bu kamyonda taşımaya elverişli bir fiil vardır. Sadece yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller taşınır. Bakın özellikle zaten biliyorsunuz ki artık böyle görsel sorular karşınıza çıkıyor. Görseli dikkatli okumanız isteniyor ve sorunun cevabı da aslında bu görsel ifadelerde bu kadar basit oluyor. Hemen bakalım. Biz bu kadar gürültüye pabuç bırakmayız demiş. Yani burada gürültüye pabuç bırakmamak deyimini kullanmış. Ne anlattığımı biliyordu ama renk vermedi. Yani burada da yine görüyorum ne kullanmış? Deyimleşmiş, yani anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Yaşlanınca elden ayaktan düştü. Yine bir deyim var. Yine anlamca kaynaşmış birleşik fiil var. Ama bizden ne istiyordu? Yardımcı fiille kurulan. Ben biliyorum ki yardımcı fiil isim artı etmek, olmak, eylemek, kılmak. Bu davet hepimizi memnun etti. Şöyle şıklarda bir değişiklik görün istedim. A, B, C, N şıkkı doğru oluyor çocuklarım. Yani memnun etmek ifadesi. Yine çok çıkan, aslında asıl buraya ağırlık vermemiz gerekiyor bence. Çünkü anlam soruları bizi bu sene zorluyor. Bize de genellikle anlam sorusu soruyorlar. Ne demiş? Aşağıdaki yeterlik fiillerinden hangisi gücü yetme, başarma anlamı katmıştır? Ben biliyorum ki yeterlilik fiillerinin zaten bir başka anlamı da ihtimaldi. O zaman hemen düşüneceğim. Ya ihtimal olacak ya gücü yetme olacak. Öğretmen sınav yapmayabilir.
Burada bir gücü yetme, bir işi başarma anlamı yok. Sadece öğretmenin herhangi bir sınavı yapıp yapmayacağı tartışılmış. İhtimal. Ders kitapları bu yıl tekrar değişebilir. Yine bir ihtimal bu. Yani değişebilir ya da değişmeyebilir. Bu soruları hepiniz cevaplayabilirsiniz. Evet, ben de size güveniyorum. Gerçekten cevaplayabilirsiniz. Yani bunu başarabilirsiniz demek istiyorum. Yani buna gücünüz yeter demek istiyorum. O zaman doğru cevap Ceyhan oluyor. Bugün yağmur yağabilir. Denizli'de bunu söylüyor bize. Yani böyle bir ihtimal var ama ben bu ihtimalden emin değilim. Yani anlamlara dikkat ederek ne yaptım çocuklar? Dikkatlice okuyarak soruya cevap verdim. Önemli, neden önemli bir bakalım. Aşağıdakilerin hangisi birleşik zamanlı fiildir? Hatırlıyor musunuz? Sizi uyarmıştım. Çocuklar, birleşik zamanlıyla birleşik fiili karıştırmayın. Çünkü size bu tarz sorular soracaklar. Aslında burada size neyi soruyorlar? Ek eylemi soruyorlar. Hemen bakalım. Dün erkenden aradılar. Aramak fiili var. D geçmiş zaman var. Larlar çoğul ekim var. Burada basit zamanlı. Bakın yine zamanlı diye vurgu yapıyorum. Basit zamanlı bir fiil var. Aslında tüm sorunlarını sana anlatıyormuş. Şimdiki zaman var, mışmışım var. O zaman burada ek eylemden bahsediyorum. Yani birleşik zamanlı fiilden bahsediyorum. Bursa doğru cevap ama C ve D'ye de bir bakalım. Sinemaya yarın gideceğiz. Yine burada basit zamanlı bir fiil var. Sanırım evde kitabım yok. Burada da ek eylemin isim görevi var. Görüyorsunuz çocuklar, konular hep birbirine bağlantılı. Ben ek eylemi iyi bilirsem fiilde yapıda da başarı kaydediyorum. Ama ek eylemi bilmediğim zaman çıkan sorular kafamı karıştırıyor. Zaten gelecek süreçte bir tekrar yapacağım sizin için ama lütfen siz de geçmişe dönmeyi unutmayın. Her başlık bir sorudur. Bunu unutmayın lütfen. Yani size verdiğim o şablondaki her başlık birer soru kalıbı olarak üzerine gelecek. Aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisi basit fiildir diyor. Yani sadece çekim eki alan ve anlamı değişmeyeni soruyor. Bahçedeki fidanları güzelce suladı. Sudan sulamak olmuş, türemiş.
Sürekli bilgisayarla oynuyorsun. Oynamaktan oyun olmuş, yani türemiş. Akşama kadar ağaçlara konan kuşları gözlüyor. Gözden gözlemek olmuş, yani türemiş. Gördüğünüz gibi üzerine çekim eki gelebiliyor ama artık türemiş olduğu için bu beni ilgilendirmiyor. Müşteri parayı ödemeden gidiyor. Doğru şık D. Çünkü gitmek fiili üzerine sadece ne almış çocuklarım? Yor eki almış. O zaman anlam değişmemiş. Bu basit bir fiildir. Aşağıdakilerden hangisi farklı yolla oluşmuş bir türemiş fiildir? Yani burada şuna dikkat edeceğim. Zaten hepsi türemiş fiil. Ama ben neyi bulacağım çocuklar? Farklı yolla oluşanı. Bakalım. Köyümüzün muhtarı herkes tarafından sevilir. Sevmek fiili ve üzerine gelen ekle sevilmek. Fiilden fiil türetti. Sıraya yazdığım kopyaların hepsi silinmiş. Tabii siz hiçbiriniz kopya çekmiyorsunuz. O yüzden böyle bir şeye de ihtiyacınız yok. Silmekten silinmek olmuş. Yani yine fiilden fiil yapmış. Kazandığımız parayı eşit şekilde bölüştük. Bölmekten bölüşmek olmuş. Yine fiilden fiil yapmış. A, B, C fiilden fiil yaptı. Hemen Denizli'ye bakıyorum. Sağlıklı beslenince çok zayıfladı. Zayıfmak diyemiyorum. İsim kök. Ama zayıflamak olmuş. Zayıftan zayıflamak. Yani isimden fiil türetti. Doğru cevap Denizli oluyor. Bakın burada da gerçekten önemli. Hepsi fiilden fiil türetirken bir tanesi isimden fiil türettiği için doğru oldu çocuklarım. Bu hafta bu sorulara bakmanızı, kendiniz de lütfen tüm test kitaplarınızdan, elinizdeki kaynaklardan, internetten, okulistikten, artık çocuklar o kadar çok elinizde kaynak var ki onlardan bol bol soru çözün. Eğer sıkılırsanız arada ek eyleme geri dönüş yapın, fiile geri dönüş yapın, paragraf başta da söyledim, mutlaka çözün. Ne demiş bize? Saati seyretme, saat gibi yap, ilerlemeye devam et. Lütfen ilerlemeye devam edin çocuklar. Hepinize çok güveniyoruz, hepinizi çok seviyoruz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.